Sosyal medyayı gençler verimli kullanabiliyor mu sence?
Eee, bence çoğunluğu kullanıyor ya. Ya çünkü şu an her şeyimiz sosyal medya. Yani ben sosyal medyayı bir kimlik olarak görüyorum artık. Hani eee, Instagram hesabımız bizim bir kimliğimiz bence. Eee, insanlar oraya işte spor yapıyorsa hangi sporu, işte sanatçı, sporcu veya işte gittiği bir kursun falan etiketliyorlar. Eee, birini merak ettiğim zaman ilk önce Instagram'ına bakıyorum. Aslında onun kimliğini görüyorum. Paylaşımlarından bir ön yargıda bulunabiliyorum. Belki hiç öyle bir insan değil ama e, ona karşı bir ön yargı oluşturuyorum. Attıklarından, daha çok gördüğümden. Eee, aslında yani ben şöyle bakıyorum olaya. Sosyal medya göründüğümüz, aslında içimiz değil. Ben orada bana gösterilen şeyi gör- görüyorum.
Fake hayatlar var diyorsun yani bir yandan.
Evet. Ama o insanın içinde eminim birçok şey oluyordur. Ee, o bana gö- e, göstermek istediğini gösteriyor. Ben de gördüğümü görüyorum ama aslında içte bir sürü şey var. Bunun ben farkında olarak görüyorum. Hani birinin Instagram'ına baktığımda. Umarım herkes öyle bakar. Çünkü o gördüğüm şeyler gerçek değil. Bunu bilerek bakmak önemli.